Başladı.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte V S atıyoruz gene bir vs bir.
Aynen öyle.
Bu sefer çok çok güzel şeylerle karşınızdayız arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmemesinin, gelmemesinin sebebini söyleyeceğim şimdi arkadaşlar kısa bir şekilde. Ben e, gerçek Brawl Stars'ta kutu biriktiriyorum. Şu anda ben Nus'ta olduğum için gösteremem şu anda arkadaşlar V S atacağımız için. E, ama e, yetmişe kadar geleceğim. Ondan sonra videosunu paylaşacağım arkadaşlar. Ben zaten e, altmış dokuzuncu kademeye gidiyorum şu anda. altmış dokuzuncu kademeye gidiyorum arkadaşlar. Yani e, şu anda da okul olduğu için arkadaşlar biraz zor kutu biriktiriyorum. E, yani emeklerimin karşılığı için like atıp abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
O yüzden şimdi videoya geçelim.
Evet. Şimdi
Tamam, şimdi ben karakterimi seçeyim.
dur bak, bekle şimdi, bakma karakterime.
Bakma.
<laughs> Dur şuradan sesini de kapatalım, bakmasın. Şimdi e, ne seçelim biz buradan? Hangi harita bu? Arka bahçe mi? Tamam, iş bu kadar. <laughs>
Ateşli karakter.
Bekle bekle. <laughs> Sen kesinlikle şey aldın. Dur. Bekle, ben bu karakterin kostümünü değiştireceğim. Ben bu kostümü sevmedim. Yeni geldi ama çok kötü. Ee, şunu alayım. Okey. Bekle. Dur. Okey. Sen büyük ihtimalle Mortis aldın. De, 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 de.
La la, ne oldu?
<laughs> Mortis aldığını sandım ama. Hocam bu haksızlık değil mi? Kırmızı kart istiyorum. Kırmızı kart mücadelesi var mı? Hayır. Işınlanacağım mı oradan?
Işınlanmayı düşündüm, olmadı.
Gel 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 gel. Şimdi hayır.
Boşuna atıyorsun ben.
Aa! O ikinci ulti de başa gitti. Eşheden la ilahe illallah ve eşheden Muhammeden abdühü ve resulü. Hadi. Öl öl öl. Hayır. Öldüm mü? Kaç. Kaçtım ben. Hayır. Hayır. Ben niye orada saf gibi durdum ki?
Onu tam sonra.
Gülüyor bana, artistik yapıyor. Artistik artistik. Artist insan.
Beceriksiz ha.
Da, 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 da. Hayır. Hayır.
Hayır. Ya aga, fake güzeldi bu arada ya. Fake'in güzeldi.
Şu an o anda ölebilirdim yani. <laughs> Hayır.
Bir sürü yıldız topladım lan.
Aa! <laughs> Ne kafayı, kafayı yiyeceğim ya.
Az kanka.
Ya nasıl orada atamam ben ya? Gel, ne oldu, korktun mu? Ne? Dur. Vurma, korktum. <laughs> Ay.
Eyvallah kanka, eyvallah eyvallah.
He, eyvallah eyvallah ben.
Şimdi ben bir yine bir karakterimi seçeyim.
Bekle bekle. Bekle şimdi sen. Acı, acı olacak intikamım. Yüzde yüz acı olacak.
Tamam, ben düşük canlı seçtim.
Düşük canlı. Dur dur ben sana nerede nasıl inanayım şimdi?
Düşük canlı mı?
<laughs> Lan.
Bu düşük canlı olanlar ya kos.
Ee, şunu alalım. Biz bu karakterimizi alalım.
Burak.
Şuna da şu aksesuarımızı da alalım.
Lan dur dur, tablet kapandı. Dur.
Bugün yakıyoruz ortalığı. <laughs> Ben başladım maça.
Ne?
Bekle öldürme.
Çüş! Lan ben bu.
Bekle öldürme.
Abi sen bu tek bozunu.
Bekle.
Dynamite almış.
Bekle öldürme.
<laughs>
Abi yok.
Saymam ki.
Abi cidden ya.
Tamam, at o golü, at o golü. At o.
Ben
Atayım mı?
At at.
nerede bulacağım onu ya? Ben nerede?
Tamam at. Tamam.
<laughs>
Gel.
Şu anda tamam noobluk yaptığımı kabul ediyorum ama benim dual team var şu anda. Şimdi üstüne atlasam öleceksin. Ha, haberin var mı? Hadi ya kullan ult. <laughs> Hadi. Hayır. Olamaz.
Aga ya.
Kafayı yiyen sen.
Aa tamam, en iyi şey geldi. Canım.
Dur dur dur. Dur.
Helal lan bana, iki dakikada oyunu bitirdik.
Hayır. Atayım mı?
Evet, adam boş kaleye gol atıyor.
Gol. <laughs>
<laughs> Dur ben yeni bir karakterimi seçeyim.
Ee, şey bu sefer karakterim nasıl olacak? Kısa mı menzili?
Kaçça.
Yine düşük canlı.
Macera Furkan.
Gene düşük canlı. Bekle şimdi.
Can.
Düşük canlı ne olabilir?
yirmi saniye kaldı.
Tamam bu sefer okeysin gene. Aynı. Ben neyse grif aldım şu. Bekle şimdi sen çıkmıyorsun ki ortaya saldırayım ben. Çık ortaya da saldırayım ya. Önüme atladı ya. Hayır.
Oha lan abim. Look değil.
That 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 me is that.
Look. Look. Keriz noob. Keriz noob. Keriz de noob. Keriz de noob.
<laughs> Oo! Aa! <laughs> Hayır ya.
Bağırmayın be.
Olamaz. <laughs>
La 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 la.
Attı.
E sen kime artistlik yapıyorsun lan?
Kafayı yiyeceğim. Sen kim artistlik yapıyorsun? Ya Allah kahretsin. Çıkıyorum ya, Roblox'a giriyorum ya.
Aa bak böyle olur mu?
Olur canım benim, olur olur.
Hadi.
Hocam hile var, sarı kart. Ya nasıl ya? Allah kahretsin. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Allah kahretsin, kaybettim. Evet arkadaşlar, sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, dediğim gibi e, yeni video için kanalımı takip edin.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın kerizler.
Arkadaşlar bir de e, yarın Brawl Talk geliyor diyorlar. Baktım YouTube'a az önce. Gördüm. Gerçekten Brawl Talk gelecek yarın. Yarın, yarın büyük ihtimalle tabii ki de yayınlayacağım o ben Brawl Talk sizlerle. Ee, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bu, şimdi de Roblox videosu çekeceğim. Görüşürüz.
Kokolarda ananas.
Aa hala.
Allah.